Medeni Hukuk ve Medeni Usul Hukuku Uygulamaları dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, dernekler, vakıflar, ölçme ve değerlendirme soruları, aile hukuku, aile kavramı, nişanlanma, dernekler. Medeni Kanun'un 56. maddesi ve Dernekler Kanunu'nun 2. maddesine göre dernekler, gerçek veya tüzel en az 7 kişinin kazanç paylaşma dışında belirli ve ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere, bilgi ve çalışmalarını sürekli olarak birleştirmek suretiyle oluşturdukları tüzel kişi topluluklarıdır. Bu tanıma göre derneğin 4 temel unsuru vardır. Dernek, en az 7 gerçek veya tüzel kişiden oluşmaktadır. Ancak, dernek kurulduktan sonra derneğe başkaları da katılabilir. Derneği oluşturan veya derneğe katılan kişilere üye adı verilir. Bu sebeple üye, derneklerin ilk unsurudur. Derneğin ikinci unsuru ise üyeleri bir araya getiren amaçtır. Amacı olmayan dernek kurulamaz. Ayrıca derneğin güttüğü amaç hukuka aykırı olamaz. Derneğin belirli bir amacı gerçekleştirmesi için belirli bir süre kararlaştırılamaz. Önemli olan amacın gerçekleştirilmesidir. Bu sebeple derneğin üçüncü unsuru sürekliliktir. Üye ve amaç unsurlarının varlığı, bu kişi topluluğunun dernek olarak nitelendirilmesi için yeterli değildir. Bu kişi topluluğunun tüzel kişilik kazanması için örgütlenmesi ve bağımsızlaştırılması gerekmektedir. Bunun için de derneğin kuruluş tüzüğünde, derneğin amacı, derneğin üyeleri dışında tüzel kişi olduğu açık bir şekilde ifade edilmelidir. Bu sebeple derneğin son unsuru, derneğin tüzel kişiliğe sahip olmasıdır. Türk hukuk sisteminde, derneklerin kuruluşunda tescil sistemi, normatif sistem, benimsenmiştir. Bunun içindir ki dernek kurucularının, derneğin yerleşim yerinin bulunduğu yerdeki en büyük mülki amirliğe kuruluş bildirimini yapmaları gerekir. Her derneğin bir tüzüğünün olması zorunludur. Derneğin kurucu üyelerinin iradelerine dayanan tüzük, dernek için bir hukuk normu niteliğindedir. Derneğin tüzüğünde, derneğin adı, amacı, gelirleri, üyelik koşulları, organları, geçici yönetim kurulu gibi zorunlu olan unsurlar yer almalıdır. Dernek tüzüğünün bütün kurucu üyeler tarafından imzalanması gerekir. İmzalanan tüzük ile birlikte gerekli olan diğer belgelerin, yerleşim yerinin en büyük mülki amirine teslim edilmesiyle dernek tüzel kişilik kazanır. Mülki amire gönderilen tüzük, mülki amir tarafından 60 gün içinde dosya üzerinden incelenir. Yapılan inceleme sonunda, kanuna aykırılık veya eksiklik tespit edilmez ise dernek, dernekler kütüğüne kaydedilir.
Ancak tüzükte ve diğer belgelerde bir eksiklik saptanırsa, bu eksikliğin giderilmesi için dernek kurma isteminde bulunanlara 30 gün süre verilir. Bu süre zarfında eksiklikler tamamlanmaz ya da hukuka aykırılık giderilmez ise, en büyük mülki amir, derneğin feshi konusunda dava açılması için Cumhuriyet Savcılığına bildirimde bulunur. Cumhuriyet Savcısı, yetkili Asliye Hukuk Mahkemesi'nde derneğin feshi davasını açar. Tüzel kişilik kazanmış dernek, 3 farklı şekilde sona erebilir. Bunlar derneğin kendiliğinden dağılması, derneğin kendi kendini feshetmesi ve derneğin mahkeme kararıyla kapatılmasıdır. Medeni Kanun'un 87. maddesi gereği dernekler, aşağıda sayılan hallerde kendiliğinden dağılmış kabul edilir. Derneğin amacının gerçekleşmesi, derneğin amacının gerçekleşmesinin olanaksız hale gelmesi, zorunlu organların oluşturulmamış olması, ilk genel kurul toplantısının kanunda öngörülen sürede yapılmamış olması, derneğin borç ödemede acze düşmüş olması, olan genel kurul toplantısının üst üste iki kez yapılmamış olması, tüzük gereğince yönetim kurulunun oluşturulmasının olanaksız hale gelmesi. Dernek tüzel kişiliği, derneğin kendi kendini feshetmesiyle de sona erebilir. Genel kurul, her zaman derneği feshetme kararı alabilir. Ancak genel kurul fesih kararını, toplantıya katılan üyelerin 3'te 2 çoğunluğuyla alabilir. Derneğin tüzel kişiliğini sona erdiren bir diğer durum ise mahkeme kararıdır. Medeni Kanun'un 89. maddesine göre, derneğin amacı, kanuna veya ahlaka aykırı hale gelirse, Cumhuriyet Savcısının veya bir ilgilinin istemi üzerine mahkeme, derneğin feshine karar verir. Mahkeme, dava sırasında faaliyetten alıkoyma dahil gerekli bütün önlemleri alır. Vakıflar. Medeni Kanun'un 101. maddesine göre vakıflar, gerçek veya tüzel kişilerin yeterli mal ve hakları belirli ve sürekli bir amaca özgülemeleriyle oluşan tüzel kişiliğe sahip mal topluluklarıdır. Bu tanıma göre vakfın dört temel unsuru vardır. Öncelikle vakfın belirli ve sürekli amacını gerçekleştirmeye özgülenmiş yeterli mal varlığının olması gerekmektedir. Bu kapsamda vakfın ilk unsurunun mal varlığı olduğu açıktır. Çünkü vakfı ortaya çıkaracak mal bulunmadıkça vakıf da olmaz. Bir mal varlığının tamamı ya da ekonomik değeri olan haklar vakfedilebilir niteliktedir. Bu sebeple vakfın mal varlığının kapsamına taşınır ve taşınmaz mallar, kıymetli evraklar ve alacak hakları girebilir. Vakfın ikinci unsuru ise vakıf oluşturmadaki amaçtır. Vakıf, belirli ve sürekli bir amacının olması halinde kurulabilir. Vakfın amaç unsuru, manevi ya da iktisadi bir nitelik olabilir. Vakfın amacı, vakfı kuran kişinin iradesiyle serbestçe belirlenebilir. Kurulacak ya da kurulan vakfın, derneklerden farklı olarak, birden fazla amacı olabilir.
Ancak hiçbir vakfın amacı imkansız, hukuka, ahlaka, milli birliğe ve milli menfaatlere aykırı olamaz. Vakfın üçüncü unsuru ise özgülemedir. Özgüleme, bir malın veya mal varlığının devamlı olarak vakfın amacına tahsis edilmesidir. Başka bir ifadeyle özgüleme, vakıf için belirlenmiş amaca hizmet edecek malların bir tüzel kişi meydana getirmek niyetiyle ayırt edilmesidir. Özgüleme ile malların mülkiyeti hemen vakfa geçmez. Malların mülkiyeti, kurulan vakfın mahkemelerce tutulan sicile tescil edilip tüzel kişilik kazanmasıyla vakfa geçer. Vakfın dördüncü ve son unsuru ise vakfı kuran kişidir. Vakıf kuran kişi gerçek kişi olabileceği gibi tüzel kişi de olabilir. Vakıf kuran gerçek kişi ise fiil ehliyetine sahip olmalıdır. Bu sebeple sınırlı ehliyetsiz kişiler, kanuni temsilcisinin rızası olsa bile vakıf kuramaz. Ancak tam ehliyetli ve sınırlı ehliyetliler vakıf kurabilir. 15 yaşını bitirmiş ve ayırt etme gücüne sahip sınırlı ehliyetsizler ise vasiyetname ile vakıf kurabilir. Vakıf kurmak isteyen kişi Medeni Kanun'un 102. maddesi gereği, vakıf kurma iradesini, resmi senetle, noterde düzenlenen senet veya ölüme bağlı tasarrufla açıklayabilir. Vakıf kurma iradesini gösteren belgeye vakıf senedi denir. Türk Medeni Kanunu'na göre vakıf senedinde bulunması gerekli olan unsurlar şunlardır: Vakfın adı, amacı, bu amaca özgülenmiş mallar ve haklar, vakfın örgütlenme şekli, vakfın yönetim şekli, vakfın yerleşim yeri. Vakıf kurma işlemi tamamlandıktan sonra vakıf, vakfın yerleşim yeri Asliye Mahkemesi'nce tutulan özel bir sicile kaydedilir. Sicile kayıt anı, vakfın tüzel kişilik kazanma anıdır. Ancak mahkemenin vakfa onay vermesi için vakfın zorunlu organlarının oluşturulmuş olması gerekir. Medeni Kanun'un 109. maddesi gereği, vakfın tek zorunlu organı yönetim organıdır. Yönetim organı, bir kişiden oluşabileceği gibi birden fazla kişiden de oluşabilir. Vakfın tüm işlerini görmek, vakfı dışa karşı temsil etmek, vakıf mallarının yönetimini yürütmek gibi yetkileri olan yönetim organının işleyişi ve temsil yetkisi vakıf senedinde belirtilmelidir. Vakıflar, kanundan dolayı, mahkeme kararıyla ya da vakfedenin iradesiyle sona erer. Öncelikle, vakfı kuran kendi iradesiyle vakfı sonlandırabilir. Bu durumda vakıf kuran kişi, yönetim organına yetki vererek vakfın sonlandırılmasını talep edebilir. Vakfın amacının gerçekleşmesinin imkansız hale gelmesi ve değiştirilmesinin de olanaksız olması durumunda vakıf, kanundan dolayı kendiliğinden sona erer. Vakfın yasak amaç güttüğünün veya yasak faaliyette bulunduğunun tespit edilmesi durumunda ise vakıf, mahkeme kararı ile dağıtılır. Sona ermenin ardından tasfiye ve tahsis işlemlerine geçilir.
Tasfiye süreci, vakıf ile ilgili hukuki işlemlerin sonuçlandırılması, vakfın alacaklarının tahsil edilmesi ve borçlarının ödenmesini kapsar. Tahsis ise vakfın mal varlığının vakıf senedine göre başka bir kuruma, kuruluşa özgülenmesi ya da tüzel kişilik mahkeme kararı ile sona ermiş ise mal varlığının en yakın amacı taşıyan kamu kurum veya kuruluşuna geçme sürecini kapsar. Tasfiye ve tahsis işlemlerinin ardından mahkeme siciline vakfın sona erdiği işlenir. Ayrıca vakfın sona erdiği, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün merkezi siciline de kaydedilerek resmi gazetede ilan edilir. Ölçme ve değerlendirme soruları. Aşağıdaki boşlukları verilen ifadelerden uygun olanıyla doldurunuz. Kişisel durum, kişiyi diğer kişilerden ayıran ve hukuk düzeninin kendilerine kimi sonuçlar bağladığı niteliklerdir. Gerçek kişilerin ve tüzel kişilerin haklara ve borçlara sahip olabilmelerine hak ehliyeti denir. Derneğin yönetim kurulu genel kurul tarafından seçilir. Sınırlı ehliyetsizler 15 yaşını bitirmiş ve ayırt etme gücüne sahip olmaları koşuluyla vasiyetname ile vakıf kurabilir. Tüzel kişinin amacının imkansız hale gelmesiyle son bulmasına infisah denir. Gerçek kişi kavramından anlaşılması gereken insandır. Medeni Kanununa göre ergenlik için bireylerin 18 yaşını tamamlamaları gerekir. Aşağıdaki soruları dikkatlice okuyunuz ve doğru seçeneği işaretleyiniz. Aşağıdakilerden hangisi özel hukuk kişisi değildir? A. Gerçek kişiler. B. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı. C. Köy. D. Adalet Lisesi Mezunları Derneği. E. Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı. Doğru cevap, C. Köy. Kişi kavramı ile ilgili olarak verilmiş olan ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kişi kavramı hukuki bir kavramdır. B. Kişi kavramından kasıt insanlardır. C. Dernek ve vakıflar tüzel kişiliktir. D. Her insanın hak ehliyeti vardır. E. Özel kişilerden başka kamu tüzel kişileri de vardır. Doğru cevap, B. Kişi kavramından kasıt insanlardır. Ceyda, arkadaşı Kerem'in adını ve fotoğrafını kullanarak bir sosyal medya hesabı açmış ve kullanmaya başlamıştır. Kerem, söz konusu hesabın kendisine ait olmadığının belirlenmesi amacıyla aşağıdaki davalardan hangisini açabilir?
A. Men davası. B. Tespit davası. C. Tazminat davası. D. Vekaletsiz iş görme davası. E. Önleme davası. Doğru cevap B. Tespit davası. Kan hısımlığı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Gerçek kişiler arasındaki hısımlıktır. B. Üst soy hısımlığı, kan hısımlığı türüdür. C. Alt soy hısımlığı, kan hısımlığının türüdür. D. Baba ile evlatlık arasındaki hısımlık, kan hısımlığıdır. E. Dede ve torun arasındaki hısımlık, kan hısımlığıdır. Doğru cevap, D. Baba ile evlatlık arasındaki hısımlık, kan hısımlığıdır. Suriye'den Türkiye'ye yalnız başına gelen 17 yaşındaki Rabia, Gaziantep'teki amcasının evinde kalmaktadır. Buna göre, Rabia'nın yerleşim yeri ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Vesayet makamının bulunduğu yerdir. B. Annesinin yerleşim yeridir. C. Babasının yerleşim yeridir. D. Halen oturduğu yerdir. E. Yoktur. Doğru cevap, D. Halen oturduğu yerdir. Ali'nin dayısı Ekrem ile olan hısımlık türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Üst soy kayın hısımlığı. B. Üst soy kan hısımlığı. C. Yan soy kan hısımlığı. D. Yan soy kayın hısımlığı. E. Alt soy kan hısımlığı. Doğru cevap, C. Yan soy kan hısımlığı. Kişisel gelişim kitaplarının yazarı olan Zeynep, popüler bir şarkıcı olan Naide'nin fotoğraflarını, kendisinden izin almadan, yazdığı kitabın kapağında kullanmıştır. Yazarın kitabı bu sayede çok satılmıştır. Buna göre Naide'nin açacağı en uygun dava türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Tazminat davası. B. Vekaletsiz iş görme davası. C. Tespit davası. D. Önleme davası. E. Men davası. Doğru cevap, B. Vekaletsiz iş görme davası. Aile hukuku. Medeni Kanun'un ikinci kitabı aile hukukunu düzenlemektedir. Nişanlanma, evlenme, soybağı, hısımlık, velayet, evlat edinme gibi konuları içermektedir. Ayrıca ailenin kurulması, boşanma, nafaka yükümlülükleri, eşler arasındaki mal rejimleri, çocuk malları, aile malları ve vesayet gibi konuları da düzenleyen hukuk dalı aile hukukudur. Aile, bir milletin temel yapı taşı kabul edilmektedir. Milletlerin sağlıklı olabilmesi için bireylerin de sağlıklı olması gerekmektedir. Birey, aile içerisinde gözlerini açmakta ve temel değerlerini ailede edinmektedir. Ayrıca bedensel ve zihinsel gelişiminin büyük bir kısmını aile içerisinde tamamlamaktadır.
Bu nedenle aile kurumu hem anayasa ile hem de diğer kanunlarla koruma altına alınmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 41. maddesindeki aile, Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet, ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocukların korunması ve aile planlamasının öğretimiyle uygulanmasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar, ifadesiyle ailenin korunması devletin bir görevi olarak belirlenmiştir. Ayrıca 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun ve Türk Ceza Kanunu ile ailenin korunmasına yönelik güvenceler getirilmiştir. Aile kavramı. Medeni Kanun'un çeşitli maddelerindeki hükümlere göre aile tanımı üç ayrı başlıkta incelenmektedir. Dar manada aile. Medeni Kanun'un 143. maddesinde, evlenme töreni biter bitmez evlendirme memuru eşlere bir aile cüzdanı verir, ifadesiyle tanımlanır. Bu duruma göre aile, karı ve kocanın evliliğiyle oluşmaktadır. Geniş manada aile. Türk Medeni Kanunu'nun 282. maddesinde geçen, çocuk ile ana arasında soybağı doğumla kurulur. Çocuk ile baba arasında soybağı, ana ile evlilik, tanıma veya hakim hükmüyle kurulur. Soybağı ayrıca evlat edinme yoluyla da kurulur, ifadesiyle çocuklar da aile kavramına dahil edilmektedir. En geniş manası ile aile. Türk Medeni Kanunu'nun 367. maddesinde, aile halinde yaşayan birden çok kimsenin oluşturduğu topluluğun kanuna, sözleşmeye veya örfe göre belirlenen bir ev başkanı varsa evi yönetme yetkisi ona ait olur. Evi yönetme yetkisi, kan veya kayın hısımlığı, işçilik, çıraklık veya benzeri sebeplerle ya da koruma ve gözetme ilişkisi içinde ev halkı olarak bir arada yaşayanların hepsini kapsar, denilmektedir. Buna göre aile, kan, kayın hısımlığı, işçilik ilişkisine bağlı olarak bir ev reisinin başkanlığında aynı çatı altında yaşayanların tamamını kapsamaktadır. Nişanlanma. Nişanlanma konusu Medeni Kanun'un 118. maddesinde düzenlenmiş ve nişanlanma evlenme vaadiyle olur, denilmiştir. Bu hükme dayanarak nişanlanma, iki kişinin birbirleriyle evleneceklerine yönelik bir sözleşmedir, şeklinde tanımlanabilir. Nişanlanma karşılıklı bir irade beyanı olup nişan akdi evlilik için karşı tarafı zorlama hakkı içermez. 18 yaşından küçükler için yasal temsilcilerin vermiş olduğu nişanlanma kararları küçükleri veya kısıtlıları bağlamaz. Evlilik bağının kurulabilmesi için gerekli şartlar aynı zamanda nişanlanmanın da ön şartlarıdır.
Nişanlanmanın gerçekleştirilebilmesi için gerekli şartlar aşağıda sıralanmıştır. Birbirleriyle evlenme iradelerini ortaya koyan iki kişinin olması gerekmektedir. Türk Medeni Kanunu aynı cinsten olan kişilerin evlenmesini yasakladığı için bu iki kişinin cinsiyetleri farklı olmalıdır. Nişanlanmanın gerçekleşebilmesi için taraflar arasında evlenmeye engel bir kan bağı, hısımlık veya evlatlık ilişkisinin olmaması gerekmektedir. Bu kişilerin ayırt etme gücüne sahip olmaları gereklidir. Tarafların evli olmaması gerekmektedir. Medeni Kanun'da nişanlanmanın bir şekil şartı belirtilmemişse de Yargıtay 3. Hukuk Dairesi 2018 yılında vermiş olduğu bir kararla nişanlılık için şekil şartının da gerektiği hükmünü getirmiştir. Bu karar şu şekildedir. Nişan, evlenme yaşına gelmiş kız ve erkeğin aileleriyle yakın dostları tarafından yörenin örf ve adetleri doğrultusunda evleneceklerine ilişkin bir çeşit söz vermedir. Nişanlanma, bir aile hukuku sözleşmesidir. Nişanın hukuken geçerli olması için belli bir ritüel içinde yapılmış olması, nişanın duyurulması ve aile bireylerinin şahitliği çerçevesinde yapılması gerekmektedir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.